Bol çiçekli günlerde merhabalar. Bugün de sizlere bu güzellerle videoma başlamak istedim sevgili çiçek sever takipçilerim. Sizler de görünce ay maşallah demeden geçemiyorsunuzdur. Çünkü ben her gördüğüm çiçeğe bu şekilde ay maşallah diyerekten seyrediyorum, bakıyorum. Evet, bu da benim mini telgraf çiçeğim arkadaşlar. Gerçekten çok çok güzel büyüdü. Çok çok yerini sevdi. Gerçekten balkonumun gözde çiçeklerinden biri diyebilirim sizlere. Bu da benim dikenler tacım arkadaşlar. Bu benim bebek dikenler tacım. Daha bu yeni dikildi ve dikildiğinden beridir verdiğim kürler sayesinde de maşallah maşallah gelişimini hızla devam ettiriyor. Gördüğünüz gibi dal bile verdi. Biraz daha büyüdüğü zaman o dalı da ayıracağım ve dikenler tacımı çoğaltacağım arkadaşlar. Bu yaprak güzelim de benim en favori, en beğendiğim cinslerinden biri. Evet, malum önümüz kış arkadaşlar. Şu an sonbahardayız. Ekim ayına girdik, şükürler olsun. Önümüz kış olduğu için çiçeklerimizi bakıma alacağız arkadaşlar. Ve çiçeklerimize ne yapacağız? Bugün size hangi kürü paylaşacağım? Onun hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. Evet, çiçeklerimizi hücrelerinin yenilenmesi ve böceklerden korunması için, bitlerden, unlu bitlerden, mantarlardan korunması için kür hazırlayacağız birlikte. Ve bütün çiçeklerimize birer çay bardağı bu kürümüzü vereceğiz arkadaşlar. Evet, bu çay arkadaşlar, bildiğimiz siyah çay. Bu çayı hemen hemen herkes evinde her gün demliyor. Hem de birkaç kez demliyor. Sadece sabah demlemiyoruz. Bu demlediğimiz çayları asla asla çöpe atmıyoruz arkadaşlar. Biriktiriyoruz, biriktiriyoruz ve şöyle arkadaşlar, ben bugünkü çayımı birkaç gündür biriktiriyordum. Bugünkü çayımı tabii ki de demlikte kalan çayımla birlikte aldım. Bu şekilde biriktirdim. İsterseniz siz kurutup sürekli de kullanabilirsiniz. Bu kürü mutlaka yapın sevgili takipçilerim. Gerçekten çok çok faydasını göreceksiniz. Bitkilerinizin hücresinin yenilendiğini, bu böcek oluşumunu, mantar oluşumunu engellediğini sizler de fark edeceksiniz. Evet, şimdi bu kürü ne yapıyoruz arkadaşlar? Çayımızı, biriktirdiğimiz çayımızı bu şekilde sulandırıyoruz.
Hani ne kadar çoksa o kadar sulandırıyoruz. Ben çeriyle çöpüyle sulandırıyorum arkadaşlar. Çünkü zaten çayın kendisi bile fayda. Hani süzme ihtiyacı duymuyorum. Hani eskiden hatırlarsınız annelerimiz, anneannelerimiz, babaannelerimiz çayı, bahçeli evler vardı o zamanlar, böyle apartmanlar yoktu. Çayı sürekli bahçeye seperlerdi. Ve ne işe yaradığını sorardık bizden, niye sepiyorsun? Onlar çok faydalı kızım derlerdi. Ve gerçekten de faydalı olduğunu biz yıllar sonra öğrendik. Deneye deneye bizler de çayın faydasını öğrenmiş olduk. Evet, bu şekilde sulandırdım arkadaşlar. Şimdi bu karışımı birer çay bardağı bütün çiçeklerimin diplerine vereceğim. Evet, ben şu an yakınımda olan bitkilerime şöyle birer bardak birer bardak dolduruyorum ve gördüğünüz gibi bitkimizin dip kısmına veriyorum bu şekilde. Yaprağı güzelime de vermek istiyorum. Ve bütün çiçeklerime de vereceğim. Evet, bu kızlarıma da vermek istiyorum. Bu şekilde kışa hazırlansınlar. Diplerinde böcek oluşumu engellensin. Şöyle hepsine birer bardak birer bardak vereceğim sevgili takipçilerim. Yani gerçekten harika bir kür. Bunu mutlaka yapın. Mutlaka hepimizin evinde çay vardır. Hatta sevgili takipçilerim, ben bu bitkime çayın, mesela şu gördükleriniz dibindeki hep çay. Çay posası, şöyle göstermek istiyorum. Çayın kendi posasını direkt verdim ve bitkim gerçekten çok güzel canlandı ve gelişmeye başladı. Gerçekten çayın yararı çok fazla. Şöyle bir palmiye kaktüsüm var. Bu kaktüsüme de ben veriyorum. Gerçekten boyu bayağıca uzadı. Bunun bakımını da sizlere anlatacağım arkadaşlar. Bakım hakkında videoda çekeceğim. Evet, burada da kalonşalarım var. Bunlar yeni ektim hepsini arkadaşlar. Yeni ektiğim için bir Kovaya hepsini birlikte ektim. Bunun da dibinde çay posaları var. Vitamin olsun, böceklenmesin diye daha önceden çay posalarını döktüm arkadaşlar. Evet. Bu da arkadaşlar komşumuz atıyordu. Bu da yaprak güzelinin bir cinsi. Ben de iyileştirmek için aldım. Sağlam yerlerini ektim. Bakalım gelişimini sizlere yavaş yavaş çekeceğim. Bu da başka bir yaprak güzelim. Adı üstünde güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben buradayım diyen yaprak güzellerim. Bu da kıvırcık kıvırcık olan yaprak güzelim. Yani hepsi birbirinden güzel. Şimdi ben kalan çay posalarımı bütün çiçeklerime vermeye devam edeceğim. Bu şekilde kaktüslerimize de verebiliriz arkadaşlar. Evet, bugünlük de size çay kürünü anlatmak istedim arkadaşlar. Gerçekten kışa giren bitkilerimizi bu şekilde bakıma sokacağız. Birkaç kür daha vereceğim sizlere. Kışın nasıl yapacağız, nasıl çiçeklerimizi canlı tutacağız. Bunlar hakkında sizlere bilgiler vermeye devam edeceğim. Kanalımı takipte kalın. Abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Sizlerin desteği benim için gerçekten çok değerli, çok kıymetli. Evet, bugünlük de size yaprak güzellerimle veda etmek istiyorum. Yeni bir videomda, yeni çiçekli günlerde görüşmek üzere. Şöyle bunu da, bu kızımı da alayım. Evet. Yeni güzel günlerde, yeni çiçekli günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.